Ya
Solo lane'de oynanacak bir çar değil. Ormanda sadece iş görüyor Fred'in. Ve Fred'in hiçbir bok yapamayacak bu oyun. Selena desen kırılgan. Bu maçı çok rahat alırız bu piklerle. Bizim pikler karşı her türlü counterlıyor çünkü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
<clears throat> Şimdi
bak mı direkt o zaman?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Xbox sen
Evet, direkt basalım.
Minyonlar doldu.
aşağı git kanka istersen. Kanka siz gitmeyin gitmeyin.
Geri çekil.
Xbox sen lane'ine git kanka, sana ihtiyacı yok ya.
Yok zaten.
Ben yo sen git Xbox adına, sen milyonu al, biz halledeceğiz zaten.
Ben basmayı sevdiğim için.
Akdeniz bir de aşağıda zaten. Adamlar hiçbir türlü gelmez bize. Oğlum Roger ne ara aldı lan? Geldim geldim geldim.
Oğlum bu
Oyna oyna, Red'ini oyna.
kırıldı ha.
Tamam aldım ben. Dön şimdi.
Ha gel be.
Çok güzel. Tamam sattı bunlar. Allah! Tamam tamam.
Güçlü.
Kendi hak etti. Dur bakayım şu ormanlarını da dönelim bari. Selena base attırmadı. Tamam şimdi dönebiliriz.
Niye bu kadar kötü adam var?
Çok güzel oldu.
Vay. Çok güzel vuruyorsun dostum.
Toplan.
Çık oradan. Pislik herif. Hadi. Oo, gel bakalım gel. Seni biraz çekeyim ben. Bu da işlemiyor la.
Geliyorum geliyorum.
Gelmene gerek yok ya. Öldü oğlum.
Yengeçte şey var. Yengeçte şey var. Roger var büyük ihtimal.
Hadi olsun.
Tut bunu. Adamsın. Lan nereye kaçıyorsun Diablo? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Katlettin. Kaplumbağada toplanın.
Roger mavi tarafında. Otlara bir baksana.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Şu küçük ota falan bak bir. Tamam Red'ine gitmiş o. Yukarı tarafta. Biz kaplumbağayı alalım. Yukarıya bir tur gitmemiz lazım yalnız.
Takımın kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi.
Sıkıntı yok Clint. Biz halledeceğiz onları. Sen canını sıkma. Onlara var ya tokat manyağı yapacağım ben.
Niye bu kadar kötü adam var?
Roger sizin tarafta bu arada.
Tamam.
Aldınız görüşü.
Özür dilerim.
Oyna Roger'a.
Hang in there.
Tuttun ne oldu kanka?
Bekle şu Moskova bir oynayayım ben ya. Minyonlarla. Moskova base atmış mıdır? 60'tır.
Takım arkadaşın katledildi.
Heval. Ana Moskova bak lan bir de gitmiş yamyam.
Düşman katledildi.
Çekemedik be.
Dur dur. Bekle. Heval pusu atacağım şimdi ona dur. Bırakın gelsin. Salıverin.
Yoksa çok mu güçlü?
Puh.
Bir düşmanı katlettin.
Kanka üste devam et, bir tur daha düşüreceğim o Moskova'yı ben. Sen dur. Sen dur bak ben de ona neler yapacağım.
Toplan.
Sadece çok mu yanıksın lan?
Kanka iyi izle şimdi. <laughs> Sen devam et Clint. Kanka göstermeyin ha sakın kendinizi göstermeyin.
Bekle.
Aha bir tane eşek geldi buraya.
Seri katil.
Hadi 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 o da gitti hadi. Nice.
Düşman katledildi.
GG.
Takımın bir kule yıktı.
Ha bunun şeyi var lan. Red'i var. Gel ona da burada bir şey atalım. Gelir şimdi o maviden sonra. Gel küçük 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 gel. <laughs> Dur dur gitme gitme gitme. Lan oğlum. Niye kendini belli ettin ya?
Kana susamış.
Bizim karşı Roger de bizim Red'i dönüyor. <laughs>
Roger bitti ha.
Roger aşağı gidiyor. Aşağıdan çık Xbox. Roger geliyor.
Roger geldi de bununla uğraşıyoruz ya.
Takımın kaplumbağayı
Roger aşağıda ha, dikkat et. Tek Q'sunu öldürsün.
Niye bu kadar kötü adam var?
Tamam.
Şimdi şu ben Moskova biraz oyundan biraz daha soğutayım. Bekle. Clint devam et.
İyi oyuncu. Tamam.
Arkalayacağım ben onu.
Beni bekle.
Lan güzel canlar kaç ya? %5, %5 gibi bir şey oldu Roger. Ananı sikeyim.
Arkadaşın katledildi. Katledildi.
Tamam.
Neyse geberdik. Canlara bir bak lan.
Acıdı mı?
Ana.
Düşman katledildi.
Roger'ımı alırsa olacağı o. Yani ben ona dedim alma diye.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Şimdi aşağıdan devam edin, ben devam edeceğim pusuya.
Takımın bir kule yıktı.
Bakalım kim gelecek kucağıma.
Takım arkadaşın Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Kız ne yapıyor lan bu?
Saldır. 3'te 3.
<laughs> Açtığı ultiye bak. Allah'ım. Kanka salsana manyak.
Katledildi.
Niye salmıyorsun?
Annemle babam nerede?
Ay paslanmışız ya Soner abi. Oynamaya oynamaya. Hocam Mr. Report. Şu yukarıya bir gidivereyim ben.
Kaplumbağada toplanın.
<clears throat>
Toplan.
Oyna Fred'ini, oyna Fred'ini. Madem öyle açılıyor babacım.
Toplan.
Roger'a bak.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Roger'ı kaşınıyor ya.
Lan ultini niye atmadın? Kaçacak mı acaba? Bakalım kaçabilecek mi benden? Bak bak bak. Hileye bak.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Baba devam ki. Yukarıda bir Moskov gördüm sanki.
Saldır.
Ya Change Allah aşkına sen neyin kafasını yaşıyorsun dayı?
Efsanevi. Takımın bir
Üstüme
Kaçıyor. Senin kapat.
yıktı.
manyak ya. Aha. Attım şeyi.
Bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Oğlum adamları motor ettik lan. Maşallah paslanmamışsın ha Gürkan. Paslandık abi ya. Bir senedir Mobile Legends oynamıyordum ha. İşte Roger bu yüzden yüksek elo'da oynanmaz. Karşına bir tane böyle benim gibi bir cavet gelsin var ya, ağzına tükürür senin. Takımda oynarsa hiçbir şey yapamazsın. Baba Roger'a bak.
Roger alalım. Roger hadi ben oradan gideyim.
Roger hala inanarak ittiriyor. Gitti bu arada Roger. Aşağı gitti. Nereye gitti lan bu? Geri mi dönmüş?
Şimdi git.
Beyze gitmiş. Şey var, Lord var.
Buraya kadar.
Lord alabiliriz.
Toplan!
Ah be, atamadım. Lord Lord dön dön, Lord dön.
Geri çekil.
Gerek yok zorlamaya anlamı.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Niye bu kadar kötü adam var?
Hayır. Hayır.
Toplan! Takımın bir kuleyi.
Hayır.
<clears throat>
Lan kodumun çocuğuna bak lan.
Lan küfür yok.
Lan siktir git oğlum. Allah Allah.
Takımın lordu katletti.
Aha. Bir kurt gördüm sanki.
Acıdı mı?
Oğlum Clint hala nasıl alamadın lan onu? Senin şu an bunları yamultman lazım lan. Aha. Bu nereden çıktı karşıma? Ha. Ha. Lan lan bana gelin. Öleceğim. Ölmeyeyim. Kanka salsana bana.
Annemle babam nerede?
Al.
Eyvallah.
Bitirelim ya. Ben döneyim vurun buraya bitsin ya, fazla uğraşmayalım.
Tamam. Sen yap bakayım bir mesnevi yap.
Düşman katledildi.
Tamam ben döndüm işte.
Allah belanı vermesin lan. Ölmeyeyim dedim, sabitledi beni ya. He.
Düşman 2'de 2 attı.
Neyse. Özlemişim ya Cavit oynamasını. <laughs> Sonra da abi.
Zafer!
Tik. Ah, 60 defa SNB oldu. Takım beni duyduğu için otomatikmen koordine olup çok rahat bir şekilde maçı kazandık abi.